Sevgili Aslan Burcu, bu hafta sizi özellikle yabancı ortamlara girip farklı insanlarla, farklı gruplarla bir araya gelmek gibi konular gündeminize gelecektir. İş ortamınızda gizli bir takım husumetlerle karşı karşıya kalabilir, bir takım ayrışmalarla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Maddi konularda eş ya da ortakla aranızda bir takım yanlış anlaşılmalar da söz konusu olabilir. O yüzden konuyu çok daha anlamadan, dinlemeden yargılamayın. Biraz daha bir esnek durmanızda fayda var. Kariyerde güzel bir yükseliş gerçekleştireceksiniz ama lütfen sabırlı olun. Sabırsız tavırlarınız ve davranışlarınız bir takım şeyleri olacakken olmaz hale gelir. O yüzden lütfen sabırlı olun.